Prostatın şişmesi ve büyümesiyle ilgili şikayetleri tamamen doğal yöntemlerle hafifletmenin mümkün olduğunu biliyor muydunuz? Doğa bize şifalı bitkilerden lezzetli meyvelere kadar prostat sağlığını destekleyen birçok çözüm sunuyor. Bu doğal yöntemler hem rahatsızlıkları azaltmak hem de bu önemli erkeklik bezinin kontrolünü elinizde tutmak isteyenler için etkili bir seçenek oluşturuyor. Size Hasan'ın hikayesini anlatmak istiyorum. altmış sekiz yaşında yıllardır geceleri beş kez tuvalete kalkmak zorunda kalan Hasan, beslenme alışkanlıklarını değiştirmeye karar verdi. Antioksidan açısından zengin meyveleri rutinine ekledikçe idrar şikayetleri gözle görülür şekilde azaldı. Uykusunu geri kazandı ve torunlarıyla geçireceği enerjiyi yeniden buldu. Bugün siz de prostat sağlığını destekleyen ve tadı harika olan beş meyveyi keşfedeceksiniz. Bu meyveler arasında etkileriyle öne çıkan ve mutlaka günlük rutininize eklemeniz gereken özel bir meyve de var. Ama önce erkekler için bu kadar kritik olan prostat bezini biraz daha yakından tanıyalım. Prostat ceviz büyüklüğünde küçük bir bezdir ve mesanenin hemen altında yer alır. Temel görevi testisler ve seminal keseciklerle birlikte semen üretimine katkıda bulunmaktır. Ancak yaş ilerledikçe iyi huylu prostat büyümesi olarak bilinen hiperplazi sık görülür. Bu büyüme sık idrara çıkma, mesaneyi tamamen boşaltamama ve zayıf idrar akışı gibi rahatsız edici belirtilere yol açabilir. Prostatın büyümesi yaşla birlikte doğal bir süreçtir ve birçok erkek için önemli bir endişe kaynağıdır. Bahsettiğimiz durum sadece fiziksel bir değişim değil, günlük yaşamı ve yaşam kalitesini de etkileyen bir durumdur. Zamanında müdahale edilmezse prostatit gibi ciddi komplikasyonlara yol açabilir. Prostatit genellikle bakteriyel enfeksiyonlarla ilişkili ağrılı bir iltihaptır. Bunun yanında iyi huylu prostat büyümesi de sürekli rahatsızlık, idrar sonrası damlama, mesaneyi tam boşaltamama ve geceleri sık sık uyanma gibi sorunlara neden olur. Tüm bunlar enerjinizi alır, uykunuzu böler ve yaşam kalitenizi düşürür. Size Mehmet'in hikayesini anlatmak istiyorum. yetmiş bir yaşında emekli olan Mehmet, başta şikayetlerinin normal olduğunu düşündü. Çünkü arkadaşları da aynı durumları yaşıyordu. Ancak bir noktada artık iki saatten fazla kesintisiz uyuyamıyor, yorgun ve sinirli hissediyor. Hatta domino oynamaktan bile vazgeçmişti. Doğal yöntemlerle prostatına özen göstermeye başladığında ise yavaş yavaş uyku düzenini geri kazandı ve sosyal yaşama dönme isteği tekrar ortaya çıktı. Bir diğer önemli konu ise prostat kanseri. Yapılan araştırmalar her sekiz erkekten birinin yaşamı boyunca prostat kanseri ile karşılaşabileceğini gösteriyor. Yeni vakaların sayısı her yıl on binleri buluyor.
Bu veriler dikkatli olmanın ve önleyici adımlar atmanın ne kadar önemli olduğunu hatırlatıyor. Ancak iyi haber şu ki riski azaltmanın yolları var. Düzenli fiziksel aktivite ve antioksidan açısından zengin meyve ağırlıklı bir beslenme sadece prostatı korumakla kalmaz, genel sağlığı da güçlendirir. Bahsettiğimiz adımlar karmaşık veya imkansız değil. Basit günlük rutine kolayca eklenebilecek alışkanlıklardan söz ediyoruz. Bu videoda prostat sağlığını destekleyen beş güçlü meyveyi birlikte keşfedeceğiz. Bu doğal yardımcılar hem komplikasyonları önlemeye hem de mevcut belirtileri hafifletmeye destek olur. Ayrıca size gelecekte prostatınızı iyi durumda tutmanızı sağlayacak basit ama etkili ipuçları da vereceğim. Listemizin ilk meyvesi karpuz. Yaz günlerinin vazgeçilmezi tatlı ve sulu tadıyla keyif verir. Ancak karpuzun asıl faydası prostat sağlığı ile ilgilidir. Karpuz kırmızı rengini veren güçlü bir antioksidan olan likopen içerir. Likopen, D N A'ya zarar verebilecek serbest radikallere karşı bir kalkan görevi görür ve prostat kanseri riskini azaltmaya yardımcı olur. Çeşitli araştırmalar, likopen açısından zengin besinler tüketen erkeklerin, örneğin domates veya karpuz yiyenlerin prostat kanseri riskinin çok daha düşük olduğunu gösteriyor. Size gerçek bir örnek vermek istiyorum. yetmiş beş yaşındaki Mehmet Meyve, yemeği çocuk işi sanıyordu. Bir yaz, bir arkadaşının önerisiyle her öğleden sonra karpuz yemeye başladı. Kısa süre içinde iki farkı hissetti. Daha iyi uyuyordu ve gece tuvalete gitme ihtiyacı azalmıştı. Bu basit alışkanlık idrar şikayetlerini hafifletmesine ve yaşam kalitesini artırmasına yardımcı oldu. Karpuzun faydaları likopenle sınırlı değil. yüzde doksandan fazla su içeriğiyle vücudu derinlemesine nemlendirir. Bağışıklığı destekler, sağlıklı bir kilo korunmasına yardımcı olur ve idrar sistemi fonksiyonlarını iyileştirir. Bu özellikler prostatı, şişmiş veya iyi huylu büyüme riski olan erkekler için son derece önemlidir. Ayrıca karpuz vücutta arginin üretimine dönüşen sitrulin içerir. İyi bir pelvik dolaşım prostat ve idrar sisteminin doğru çalışmasını destekler. Yani bir dilim sulu karpuz yediğinizde sadece damağınızı serinletmiş olmazsınız. Prostatınızı korur, hücrelerinizi destekler ve sağlığınızı doğal yoldan güçlendirirsiniz. İyi dolaşım, oksijen ve besinlerin dokulara ulaşmasını sağlar. İnflamasyonu azaltır. Bunu bezin etrafındaki yolları temizleyip tıkanıklıkları önlemek gibi düşünebilirsiniz. Karpuz prostatı korurken aynı zamanda kalp sağlığını da destekler. Çünkü kalp ve prostat arasındaki bağlantı düşündüğünüzden çok daha güçlüdür. Size kısa bir örnek vereyim. yetmiş üç yaşındaki Ahmet sürekli yorgun bacaklar ve sık idrara çıkma şikayeti yaşıyordu.
Yaz aylarında her gün karpuz yemeye başladı. Birkaç hafta sonra bana şunları söyledi. Daha iyi uyuyorum, gece tuvalete daha az kalkıyorum ve yürürken daha hafif hissediyorum. İşte aktif dolaşımın gücü bu. Eğer siz de karpuz sevenlerdenseniz yorumlarda paylaşın. Favori meyvenizi ve deneyimlerinizi anlatarak diğer erkeklere ilham verebilirsiniz. Şimdi prostat sağlığı için ikinci güçlü meyveye geçelim: armut. Halk arasında erkeğin meyvesi olarak bilinen armut, sade ve sıradan görünse de etkisi şaşırtıcıdır. Prostatit, sistit, böbrek yetmezliği gibi sorunlarda büyük destek sağlar ve mesane kanserinin önlenmesine bile katkıda bulunabilir. Armut ayrıca C vitamini açısından zengindir. Her bir armut günlük ihtiyacın yaklaşık yüzde onunu karşılar. Ama sadece C vitamini değil, armut A vitamini ve flavonoid gibi antioksidanlarla doludur. Bu bileşenler oksidatif stres ve iltihapla savaşır. Bu nedenle armut vücut dengesini korumaya, idrar sağlığını desteklemeye ve erkeklerde prostatı korumaya yardımcı olan özel bir meyvedir. Armut sadece önleyici bir meyve değil, enerji verir, bağışıklığı güçlendirir ve hücreleri korur. Düzenli olarak armut tüketmek, yaşlı erkekler için sağlığı güçlendiren lezzetli ve pratik bir yöntemdir. Gerçek bir örnek vereyim, yetmiş bir yaşındaki Ramazan meyve yemeyi pek sevmezdi. Ancak bir gün torunu ona mevsim armutlarından oluşan bir sepet hediye etti ve bir ay boyunca her gün bir armut yemeyi denedi. Sonunda bana şunları söyledi. Doktor, idrara çıkarken baskı hissim azaldı ve uykum bile düzeldi. Bazen en basit şeyler en güçlü olanıdır. Armutun büyük sırlarından biri pektindir. Bu çözünür lif vücudu detoksifiye etmeye yardımcı olur, bağırsak hareketlerini düzenler ve sindirimi destekler. Bağırsaklar düzgün çalıştığında pelvise binen baskı azalır ve bu da şişmiş prostat belirtileri ve idrar rahatsızlıklarını hafifletir. Armutun lifleri aynı zamanda prebiyotik görevi görür. Bağırsaktaki faydalı bakterileri besler ve bakteriyel enfeksiyonlara karşı koruma sağlar. Bu enfeksiyonlar çoğu zaman prostatı etkileyebilir. yüzde seksenden fazla su içeriğiyle armut sulu, hafif ve ferahlatıcı bir meyvedir. Doğal olarak vücudu nemlendirir. Bu ekstra nemlendirme, prostatit nedeniyle idrarda yanma veya sıkışma yaşayanlar için özellikle önemlidir. Armut çok yönlüdür. Çiğ yenebilir, komposto veya tatlı salata gibi tariflerde kullanılabilir. Reçel, şurup ve ev yapımı likörlerde bile değerlendirilebilir. Kabuklarını atmayın. Fitonutrientler açısından zengindir. Serbest radikallere karşı korur, hücre yaşlanmasını yavaşlatır ve kronik hastalıklara karşı ek bir savunma sağlar. Hatta armut ağacının yaprakları da şifalıdır. Çay olarak tüketildiğinde rahatlatıcı etkisi vardır ve stresli anlarda genel sağlığı destekler. O zaman kendinize sorun. Neden bu doğal mucizeyi günlük rutininize eklemeyesiniz?
Armut sadece damağınızı tatlandırmaz, aynı zamanda idrar semptomlarını hafifletir, inflamasyonu azaltır ve prostat sağlığınızı korur. Şimdi listemizde üçüncü meyveye geçelim, avokado. Bu meyve yalnızca lezzetli değil, aynı zamanda en besleyici ve sağlıklı meyvelerden biridir. Çoğu meyvenin enerji kaynağı karbonhidratken avokado yüksek oranda sağlıklı yağ içerir. Ağırlığının yaklaşık yüzde yirmi üçü tekli doymamış yağlardan oluşur. Bu yağlar erkeklerin diyetine önemli faydalar sağlar. Tekli doymamış yağlar kalp sağlığını destekler, kötü kolesterolü L D L düşürür ve iyi kolesterolü H D L arttırır. Avokadonun en etkileyici özelliği ise prostat sağlığı üzerindeki rolüdür. Araştırmalar, avokado özünün prostattaki kanser hücrelerinin büyümesini yüzde altmışa kadar engelleyebileceğini gösteriyor. Ayrıca lutein adlı güçlü bir karotenoid, anormal hücrelerin çoğalmasını tek başına yüzde yirmi beş oranında azaltabiliyor. Bu demek oluyor ki avokado sadece bir gıda değil, prostatı koruyan ve iltihaplanmayı önleyen doğal bir araçtır. Size gerçek bir örnek vereyim. yetmiş iki yaşındaki Cemal hayatında hiç avokado yememişti. Bir gün kızı ona avokado ve domatesli tost hazırladı. O günden sonra haftada üç kez kahvaltısına ekledi. Birkaç ay içinde kolesterol değerleri iyileşti ve en önemlisi idrar şikayetleri azaldı. Cemal bana gülümseyerek hiç bu kadar lezzetli bir şeyin sağlığım için bu kadar faydalı olacağını düşünmemiştim dedi. Avokado prostat ve kalbi korumanın yanında her diyete kolayca eklenebilir. Az miktarda zeytinyağı ve tuzla tek başına yiyebilir, salatalara katabilir, smoothie'lere ekleyebilir veya tatlılarda kullanabilirsiniz. Kremamsı dokusu her yemekte ideal bir malzeme olmasını sağlar. Ayrıca C ve E vitamini, protein, lif, magnezyum, demir, folat, kalsiyum ve sodyum açısından zengindir. Yani yaşlı erkeklerin genel sağlığını destekleyen eksiksiz bir besin profiline sahiptir. Avokado sadece bir trend değil, prostat, kalp ve tüm vücut için gerçek bir doğal şifadır. Günlük rutininize eklemeye cesaret edin. Bilim de gücünü destekliyor. Amerikan Kanser Araştırma Enstitüsü'nün bir çalışması, düzenli avokado tüketiminin prostat kanseri riskini yüzde elliye kadar azaltabileceğini gösteriyor. En güzel yanı, büyük miktarlarda tüketmenize gerek yok. Günde sadece üçte bir avokado bile prostat sağlığında önemli faydalar sağlar. Avokado lutein içeriğiyle tüm diğer meyvelerin önünde, bu da onu prostat sağlığı için en güçlü meyvelerden biri yapıyor. Bu güçlü karotenoid hücreleri korur, iltihabı azaltır ve avokadoyu prostat sağlığı ve kanserine karşı en etkili doğal desteklerden biri yapar. Bunun yanı sıra avokado testosteron seviyelerini de olumlu etkiler.
Tekli doymamış yağlar ve B altı vitamini testosteron ve büyüme hormonunun üretimini destekler. Bu sadece enerjinizi ve canlılığınızı artırmakla kalmaz, kemik, kas ve metabolizmayı da güçlendirir. Dengeli tüketim çok önemlidir. Düşük testosteron prostat iltihabı riskini artırabilirken aşırı yüksek seviyeler kanser hücrelerinin büyümesini destekleyebilir. Bu nedenle avokadoyu dengeli şekilde sağlıklı bir diyetle birlikte tüketmek güvenli ve faydalı bir stratejidir. Bir örnek vereyim. yetmiş dört yaşındaki Mehmet uzun yıllar her sabah beyaz ekmek ve tereyağıyla kahvaltı yapıyordu. Alışkanlığını tam buğday ekmeği, avokado, domates ve az miktarda zeytinyağı ile değiştirdi. üç ay sonra daha enerjik hissetti, sindirimi düzeldi ve gece tuvalete kalkma ihtiyacı azaldı. Gülerek, hiç bu kadar lezzetli bir değişiklik ilaçlardan daha faydalı olacağını düşünmemiştim dedi. Avokado ayrıca C ve E vitamini, protein, lif, magnezyum, demir, folat, kalsiyum ve sodyum gibi temel besinler açısından zengindir. Kremamsı ve yumuşak dokusu her yemekte kullanımını kolaylaştırır. Tost, salata, smoothie veya tatlılarda rahatlıkla kullanılabilir. Her lokma prostat ve kalp sağlığı için bir yatırımdır. Avokado sadece bir trend gıda değil, doğal bir koruyucu, hücre yaşlanmasını önleyen ve erkek sağlığını destekleyen gerçek bir süper besindir. Şimdi listemizde bir sonraki meyveye geçelim: domates. Domates dünya mutfaklarında sık kullanılan bir malzeme olmasına rağmen prostat sağlığı açısından çok değerli bir meyvedir. Düzenli tüketildiğinde sadece prostatı korumakla kalmaz, kalbi de güçlendirir. Aslında kalp ve prostat sağlığı birbirine yakından bağlıdır. Domatesin büyük sırrı likopen adını taşıyan karotenoiddir. Bu güçlü antioksidan hücreleri serbest radikallere karşı korur, iltihabı azaltır ve tümör hücrelerinin büyümesini sınırlar. Gerçek bir örnek, yetmiş beş yaşındaki Ali yıllarca beyaz ekmek ve kahveyle kahvaltı yapardı. Doğal sağlık üzerine bir sohbet dinledikten sonra her sabah rendelenmiş domates ve zeytinyağı ile tost hazırlamaya başladı. Birkaç ay sonra idrara çıkma ihtiyacı azaldı ve enerjisi arttı. Ali bana gururla, hiç bu kadar basit bir alışkanlığın prostatımı bu kadar koruyacağını düşünmemiştim dedi. Likopenin faydaları sadece prostatla sınırlı değildir. Birçok çalışma meme ve yumurtalık kanseri riskini de düşürdüğünü göstermektedir. Domates ayrıca düşük yağlı ve besin açısından zengin bir gıda olarak vücudu korumak ve kalbi sağlıklı tutmak için akıllıca bir tercihtir. Domatesin faydaları sadece tadıyla sınırlı değil. Taze salatalarda ve sandviçlerde tüketebileceğiniz gibi ev yapımı soslarda, çorbalarda veya taze sıkılmış sularla da değerlendirebilirsiniz.
Domatesi pişirmek likopenin emilimini artırır. Böylece vücudunuz bu güçlü antioksidandan daha fazla faydalanır. Salata ya da makarna hazırlarken domatesin hem lezzetini hem de sağlık faydalarını düşünün. Prostatınızı ve genel sağlığınızı destekler. Teknik olarak bir meyve olmasına rağmen domates genellikle sebze olarak kullanılır ve Akdeniz mutfağının vazgeçilmezlerinden biridir. Hem çiğ hem de pişmiş olarak yemek kalp ve prostat sağlığını güçlendirir. Örneğin sote domates kalp sağlığını desteklerken domates püresi kolesterol seviyelerini düşürmeye yardımcı olur. Az miktarda zeytinyağı ile birlikte tüketmek likopenin emilimini daha da artırır. Gerçek bir örnek, yetmiş dokuz yaşındaki Emine her hafta eşine ev yapımı domates sosu hazırlıyordu. Eşi iyi huylu prostat büyümesi yaşıyordu ve bu basit tarif sayesinde sindirimleri düzeldi. Gece tuvalete kalkma ihtiyacı azaldı. Bu geleneksel tarif yaşlı erkekler için doğal bir sağlık çözümüne dönüştü. Şimdi ise listemizin son ve en özel meyvesine geliyoruz: nar. Düzenli olarak nar tüketmek antioksidan açısından zengin diğer meyve ve sebzeler gibi sağlıklı bir yaşam, verimli bir metabolizma ve prostat kanseri ile prostatit riskine karşı ek bir koruma sağlar. Himalaya dağlarının eteklerinden gelen nar en eski ve değerli doğal besinlerden biridir. Nar, Punica granatum ağacının meyvesi olarak bilinir ve son derece yüksek antioksidan içerir. Hatta kırmızı şarap ve yeşil çay gibi ünlü koruyucu içeceklerden bile daha zengindir. Bu antioksidanlar hücreleri serbest radikallere karşı korur, yaşlanmayı yavaşlatır, savunma mekanizmasını güçlendirir ve kronik hastalık riskini azaltır. Gerçek bir örnek, yetmiş altı yaşındaki Mehmet sürekli prostat iltihabı ve idrar rahatsızlıkları yaşıyordu. Kızı ona kış boyunca her sabah yarım bardak nar suyu içme alışkanlığı kazandırdı. Üç ay sonra sadece daha iyi uyumakla kalmadı, kendini daha hafif ve enerjik hissetti. Bu küçük değişiklik arkadaşlarıyla yürüyüşe çıkma isteğini geri kazandırdı. Narın en büyük avantajlarından biri de çok yönlülüğüdür. Tatlı ve ekşi lezzetiyle tek başına yenebilir, salatalara, yoğurtlara veya tatlılara eklenebilir, taze ve besleyici sular hazırlanabilir. Bu meyve hem sofrayı hem de yaşlı erkeklerin sağlığını zenginleştirir. Özellikle nar suyu, kırmızı şarap veya yeşil çaydan üç kat daha fazla antioksidan içerir. Bu nedenle prostat sağlığını desteklemek ve fonksiyonel önleyici bir beslenme planı oluşturmak isteyenler için ideal bir tercihtir. Narın flavonoid tanen ve polifenol gibi biyoaktif bileşenleri adeta iltihaba karşı savaşan bir ordu gibidir.
Prostatit belirtilerini hafifletmeye ve iyi huylu prostat büyümesinin ilerlemesini yavaşlatmaya yardımcı olur. Araştırmalar düzenli nar tüketiminin prostat kanserinin önlenmesine veya ilerlemesinin yavaşlatılmasına katkıda bulunduğunu gösteriyor. Bu nedenle nar sadece lezzetli bir meyve değil, prostat sağlığı ve genel yaşlı sağlığı için gerçek bir doğal hazine sayılır. Nar suyu, antiproliferatif, antiinflamatuar ve apoptotik özellikleriyle hücreleri korur. Kanserle ilişkili hasarlı hücrelerin temizlenmesine yardımcı olur. Hem pulpu hem kabuğu oksidatif stresle savaşan zengin bileşenler içerir ve vücudu serbest radikallerin zararından korur. Nar sadece antioksidanlarla sınırlı değil. Pektin adlı çözünür lif sindirimi destekler, vücudu detoksifiye eder ve pelvise binen baskıyı azaltır. Böylece şişmiş prostatın üzerindeki baskı azalır ve idrar şikayetleri hafifler. Gerçek bir örnek, yetmiş iki yaşındaki Bahri uzun süredir kabızlık çekiyor ve bu durum idrar şikayetlerini artırıyordu. Torunu ona nar tanelerinden salata yapmayı öğretti. Birkaç hafta içinde hem tuvalete çıkma sıklığı azaldı hem de gece uykusu düzeldi. Narın taneleri ayrıca lif içerir, tok tutar ve bağırsak fonksiyonlarını iyileştirir. yüzde seksen doksan su içeriğiyle hafif düşük kalorili ve neredeyse yağsızdır. Kilo kontrolü, sıvı dengesi ve genel vücut dengesi için idealdir. Diüretik özellikleri sayesinde fazla sıvının atılmasını kolaylaştırır, şişkinliği azaltır ve idrar sağlığını destekler. Nar çok yönlüdür. Taze taneleri sala- salatalara, yoğurda veya tatlılara eklenebilir, taze meyve suyu yapılabilir, hatta çaylarda kullanılabilir. Günlük yarım fincan, yaklaşık yüz elli iki yüz gram yeterli miktarda antioksidan ve lif sağlar. Nar antioksidan ve antiinflamatuvar bileşenleri sayesinde erkek sağlığı için doğal bir kalkan oluşturur. elli yaşından önce diyetinize eklemek daha sağlıklı bir yaşlılık ve prostat problemleri riskinin azaltılması için akıllıca bir stratejidir. Bununla birlikte nar yaşlanmayı geciktirir. Hafıza, cilt ve kalp sağlığını da destekler. Size kısa bir örnek vereyim. altmış dokuz yaşındaki Ahmet, yıl boyunca her öğleden sonra nar yemeye başladı. Yoğurt ve yulaf ile birlikte bir kase hazırlıyordu. Birkaç ay içinde yürüyüşleri için daha fazla enerjisi olduğunu ve idrar şikayetlerinin azaldığını fark etti. Onun için bu basit alışkanlık günlük yaşamını değiştiren önemli bir keşif oldu. Unutmayın, sağlık tek bir meyveye bağlı değildir. Dengeli beslenmek çok önemlidir. Avokado, domates, armut, karpuz ve narı taze sebzeler, tam tahıllar ve yağsız proteinlerle kombine edin. Günlük en az bir beş litre su içmek idrar fonksiyonunu destekler. Diğer önemli alışkanlıklar elli yaşından sonra düzenli üroloji kontrolleri, alkol ve sigaradan uzak durmak, haftada üç dört kez aerobik ve kuvvet egzersizleri yapmak. Yürüyüş, yüzme veya hafif ağırlıklarla başlayabilirsiniz.
Bu basit alışkanlıklar prostatınızı korur, dolaşımı iyileştirir, bağışıklığı güçlendirir ve yaşam kalitenizi artırır. Şimdi size bir soru. Bu meyvelerden hangisini en sık tüketiyorsunuz? Sandıya avokadoya, domatese armuta mı yoksa nar mı? Yorumlarda paylaşın. Deneyiminiz doğal yollarla sağlığını korumak isteyen diğer erkekler için ilham kaynağı olabilir. Küçük günlük değişiklikler prostat sağlığınız ve genel iyilik haliniz için büyük fark yaratabilir. Karar sizin ve gelecekteki sağlığınız size teşekkür edecek.